Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf H E L P denemesi Fen Bilimleri testinin fizik bölümünü beraber çözeceğiz. Birinci soru. Bir öğrenci fiziğin alt alan isimlerinin baş harflerini kullanarak kamyonet şeklinde kodlama yapıyor. K harfi katı hal fiziği, A harfi atom ve molekül fiziği ve benzeri olduğuna göre M, E ve T harfleri hangi fizik alanına karşılık gelebilir? Hatırlayacak olursak M harfi mekaniği, E harfi elektromanyetizmayı, T harfi ise termodinamiği temsil etmekteydi. Şıkları inceleyecek olursak arkadaşlar B seçeneği cevabımız olacaktır. İkinci soru. Bir kuyumcu elindeki burma bileziğin saf altından yapılıp yapılmadığını belirlemek için bir, iki, üç işlemlerinden hangilerini tek başına yaptığında burma bileziğin saf altından yapılıp yapılmadığını bilimsel bir yöntemle belirlemiş olur. Biz burada bileziğin saf altından yapılıp yapılmadığını belirlemek için maddenin ayırt edici özelliklerinden herhangi birini kullanabiliriz. Bu soru için öz kütleyi kullanabiliriz. Öz kütle de maddenin ayırt edici özelliklerinden biriydi ve D sembolüyle ifade ediliyordu. Formülümüzü de hatırlayacak olursak kütle bölü hacimdi. Birinci öncülümüz burma bilezik ile aynı kütlede olan saf altından yapılmış başka bir bileziği aynı ortamda bulunan taşma seviyesine kadar su dolu kaplara ayrı ayrı bırakarak taşan su hacimlerini kıyaslamak. Aynı kütlede oldukları için taşan sıvı hacimleri farklı olacağı için öz kütle farkından yararlanabiliriz. Yani birinci yöntem bilimsel yönteme uygun olur. iki. Aynı ortamda bulunan taşma seviyesine kadar su dolu kaplara bırakıldığında burma bilezik kadar su taşıran saf altından yapılmış bileziği bularak kütlelerini kıyaslamak. Bu yöntem de yine bilimsel bir yönteme uygundur, kabul edilebilir. Üçüncü öncülümüz bileziği ısırarak kontrol etmek. Bu yöntem bilimsel yönteme uygun olmadığı için kabul edilmez. Yani cevabımız D seçeneği bir ve iki olacak. Üçüncü soru. Üçüncü soruda şekilde görüldüğü gibi bir görsel kullanılmış. İçinde su bulunan bir kaba karabiber serpiştirerek deterjan sürülen parmak su yüzeyinin orta kısmına dokundurulursa karabiberler kabın kenarına doğru kaçışırlar. Bu olayın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar su moleküllerinin birbirine tutunmasını sağlayan bir kuvvet vardı. Kohezyon kuvveti. Biz parmağımızı deterjan sürüp suyun orta kısmına dokundurduğumuz zaman su moleküllerinin kohezyon kuvvetlerinin zayıflamasına sebep oluyoruz. Dolayısıyla karabiber tanecikleri de Kabın kenarlarına doğru hareket edecekler. Yani temel nedenimiz kohezyon kuvvetlerinin zayıflaması olacak. Şıkları incelediğimiz zaman C şıkkı kohezyon kuvvetinin zayıflatılması cevabımız olacaktır. Sabah yatağından kalkıp on iki saat sonra tekrar yatağına dönen bir öğrencinin gün içinde attığı toplam adım sayısı yaklaşık on iki bin, ortalama adımlar arası uzaklık elli santimetre kabul ediliyor. Başlangıçtan itibaren on iki saatlik sürenin sonunda öğrencinin yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı ortalama hızı sıfırdır. Ortalama hızı hatırlayacak olursak toplam yer değiştirme bölü toplam zamandı. Şimdi on iki saatlik sürenin sonunda diyor ve on iki saatlik süre sonunda öğrenci yatağına tekrar geri dönüyormuş. Burada yer değiştirmesi ne oldu? Sıfır oldu. Çünkü başlangıç noktasına tekrar döndük. Dolayısıyla bizim ortalama hızımız yine sıfır olacaktır. Aldığı yol altı kilometredir. Aldığı yola bakacak olursam arkadaşlar on iki bin tane adım atmış ve bu her bir adım elli santimetre kabul edilmiş. Çarpacak olursam altı yüz bin santimetre kadar yol almış olacak. Yalnız benden kilometreye çevirmemi istiyor. Daha kolay olsun diye önce santimetreyi metreye çeviriyorum. Hatırlarsak yüz santimetre bir metreydi. Buradan çevirecek olursam altı bin metre bulacağım. bin metre ise bir kilometreyi verdiği için altı bin metre altı kilometre olacak. İkinci öncülümüz de doğru oldu. Üçüncü öncülümüz ortalama sürati sıfır nokta beş kilometre bölü saattir. Ortalama sürati hatırlayacak olursak toplam alınan yol bölü toplam zamanda. Toplam alınan yolumuzu altı kilometre bulmuştuk. Toplam zamanımız ise on iki saat olarak verilmiş. altı bölü on iki sadeleştirirsek bir bölü iki, oradan da sıfır nokta beş kilometre bölü saat gelecek. Yani üçüncü yargımız da doğru oldu. Buradan hareketle cevabımız E seçeneği. Görsel kullanılmış. Bowling oyununun temelinde oyuncu attığı bir top ile lobutları devirmeye çalışır. Bu oyunda bir iki üç yargılarından hangileri doğru olabilir?
Topun hareket etmesi için temas gerektiren kuvvet uygulanmıştır. Temas gerektiren kuvveti hatırlayacak olursak iki cisim arasında mutlaka dokunma gibi bir temasın olması gerekiyor. Şimdi biz topu hareket ettirebilmek için topa elimizle dokunmamız gerekir. Yani bir temas gerekiyor. Dolayısıyla birinci yargımız doğru. İkinci, topun hareketi öteleme ve dönme hareketlerinden oluşmaktadır. Top gibi dairesel cisimler ilerlerken aynı zamanda dönme hareketi de yaparlar. İlerlemek demek zaten öteleme hareketi demekti. Dolayısıyla ikinci yargımız da doğru olacak. Lobutların devrilmesine temas gerektirmeyen kuvvet sebep olmuştur. Lobutların devrilmesi için topun lobutlara dokunması, temas etmesi gerekir. Dolayısıyla üçüncü yargımız yanlış olacak. Cevabımız C seçeneği bir ve ikidir. Yedinci soru. T sıfır anında yatay ve sürtünmesiz zeminde birbirine iple bağlı durmakta olan K ve L arabalarından L arabasına yatay F kuvveti T süre şekildeki gibi uygulanıyor. T sürenin sonunda arabalar arasındaki ip kesiliyor. F kuvveti S, T süre daha L arabasına uygulanarak kaldırılıyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? sıfır T zaman aralığında K ve L arabaları dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Bizim cisimlerimizi etki eden net kuvvet sıfırdan farklı ise cisimler dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir. Burada sıfır T zaman aralığında K ve L cismine net etki eden kuvvet F kuvveti olduğu için cisimlerimiz dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir diyebiliriz. Birinci yargımız doğrudur. iki. T iki T zaman aralığında K arabası dengelenmiş, L arabası dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir. Biz aradaki ipi kestiğimiz zaman K cismine etki eden net kuvvet sıfır olduğu için K cismimiz sabit hızla hareket edecek, yani dengelenmiş bir kuvvetin etkisinde olacak. L cismimize ise halen etki eden bir F kuvveti var. Dolayısıyla hızlanmaya devam edecek, yani dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir diyeceğiz. İkinci yargımız da doğru olacak. Üçüncü öncülümüz iki T süre sonunda K ve L arabaları dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. iki T süre sonunda L aracını etki eden F kuvveti de kaldıracağı için, kaldırılacağı için bizim L cismimiz sabit hızla hareket edecek ve üzerine etki eden net kuvvet sıfır olacak. K cisminin zaten üzerine etki eden net kuvvet sıfırdı. Dolayısıyla iki cismimiz de, iki aracımız da dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Üçüncü yargımız da doğrudur. Cevabımız E seçeneği olacak.
sekiz. Yaşamımızın devamlılığında suyun önemli bir yeri vardır. Öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp olan suyun öz kütlesi kilogram bölü metreküp olarak kütlesi bir gram bölü santimetre küp olan suyun öz kütlesi kilogram bölü metreküp olarak aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şöyle bir hatırlayacak olursak bir gram on üzeri eksi üç kilogramı eşitti. bir santimetre küp ise on üzeri eksi altı metreküpe eşitti. Buradan bir gram bölü santimetre küpün kilogram ve metreküp eşitliğini yazacak olursak on üzeri eksi üç bölü on üzeri eksi altı gelecektir. on üzeri altı yukarıya çıkarsa artı olarak çıkar. Altlar aynıysa üstler toplanır. Buradan on üzeri üç yani bin kilogram bölü metreküp elde ederiz. Cevabımız E seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu sorumuzda yine bir görsel kullanılmış. Şekildeki otomobilin kataloğundaki teknik özellikler kısmında hızlanma bölümünde hızlanma sıfır nokta doksan kilometre bölü saat dört saniye yazmaktadır. Buna göre bu otomobil doğrusal bir yolda kaç metre mesafede durgun halden doksan kilometre bölü saat sürate ulaşır? Burada bize metre dediği için bizim doksan kilometre bölü saati metreye çevirmemiz gerekir. Kısaca bir çevrim yapacak olursak bir kilometre bin metreydi. Metreye çevirebilmek için bin ile çarptım. bir saat ise altmış dakikaydı. bir dakikada altmış saniye olduğu için biz bir saati üç bin altı yüz saniye buluruz. Buradan işlemleri yapacak olursak cevabımız yirmi beş metre bölü saniye olacak. Yani biz artık doksan kilometre bölü saat değil yirmi beş metre bölü saniye kullanacağız. Burada ne kadar yol aldığını bulabilmek için konum zaman grafiği veya hız zaman grafiği, biz eski bilgilerimizden biliyoruz ki hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana yer değiştirmeyi veriyordu. Üçgenimizin alanını hesaplayacak olursak taban alanı çarpı yükseklik bölü iki olacak. Buradan işlemleri yaparsak cevabımız elli metre gelecek.
Onuncu soru. Onuncu soruda yine bir görsel kullanılmış. Bir tane defterimiz var. Üzerinde de küçük bir yine defter var. Fizik dersinde öğretmen sürtünme kuvvetini anlatırken mikroskobik boyutlarda yüzeylerin birbirine geçmiş çıkıntılardan oluşabileceğini belirterek spiralli iki defteri masa üzerine şekildeki gibi koyuyor. Küçük defter cismi, büyük defter yatay zemini temsil etmek üzere başlangıçta küçük defteri harekete geçirmekte zorlanıyor. Zorlanmasının sebebi burada cisme etki eden sürtünme kuvvetidir. Daha sonra küçük deftere bir hız kazandırdığında birbiri üzerinde daha kolay hareket sağlanabildiğini gösteriyor. Biz biliyoruz ki arkadaşlar, cisimlere etki eden iki tane sürtünme kuvvetimiz vardı. Birisi statik sürtünme kuvvetiydi, birisi de kinetikti. Statik sürtünme kuvvetimiz durgun cisimlere, kinetik ise hareketli cisimlere etki ediyordu. Ve statik sürtünme kuvveti daima kinetik sürtünme kuvvetinden büyüktü. Burada bu paragrafta anlatılmak istenen de bize bu. Çünkü biz küçük defterimize hız kazandırdığımız zaman ancak hareket ettirebiliyoruz. Gelelim sorumuza. Öğretmen bu deneyde bir iki üç gerekçelerinden hangilerini açıklamaya çalışmıştır? bir. Statik sürtünme katsayısının kinetik sürtünme katsayısından büyük olduğu. Evet, zaten bunu açıklamıştık. iki. Cisme etki eden net kuvvetin büyümesinin cismin ivmesini de büyüteceği. Burada e, bu bilgiyle alakalı hiçbir açıklama yapılmamış. O yüzden bunu kabul edemeyeceğiz. Üçüncü öncülümüz sürtünme kuvvetinin kayma durumunda tepki kuvvetiyle doğru orantılı olacağı. Yine bu